Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayında üyelerini bilgilendirme etkinliklerine, üye ziyaretlerine ve sorunların kamuoyuyla paylaşılmasına ağırlık verdi. MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, online platformda TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanlığı'nda düzenlenen TOBB Akdeniz Bölgesi Oda ve Borsa Yönetim Kurulu Başkanları toplantısına katıldı. İş dünyasının taleplerinin dile getirildiği toplantıda Mersin'in beklediği yatırımların tamamlanması konusunda Başkan Hisarcıklıoğlu'ndan destek istendi. KOSGEB Mersin Hizmet Merkezi Müdürlüğü ile Mersin Ticaret ve Sanayi Odası İşbirliği'nde çevrim içi olarak KOSGEB Mikro ve Küçük İşletmeleri Hızlı Destek Programı bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Ay içinde yine Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ile TOBB ETÜ İşbirliği'nde Pandemi ve Toplum İş Dünyası konulu çevrim içi webinar programı da düzenlendi. Toplantıda MTSO üyelerine pandemi sürecinde yaşanan olumsuz duygularla baş edebilme yöntemlerinin ipuçları verildi. Toronto Dünya Ticaret Merkezi Başkanı Mersin ve Kanada arası ticari işbirliğini artırmak adına Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Cem Bucuge ve Yönetim Kurulu Üyesi İsa Çelen'in de Kızıltan'a eşlik ettiği görüşmede Mersin ekonomisi, yatırım ve ticaret imkanlarıyla devam eden büyük projeler hakkında bilgi verildi. Ardından pandemi sonrasında iki ülke arasında ticareti geliştirmeye yönelik yapılabilecek işbirlikleri için fikir alışverişinde bulunuldu. Başkan Kızıltan, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır ve Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Cem Bucuge ile birlikte genel kurulları tamamlanarak yönetim kurulları yenilenen ve güven tazeleyen sivil toplum kuruluşlarına hayırlı olsun ziyaretleri gerçekleştirdi. Ziyaret edilen kurumlar arasında Mersin Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Engin ve yönetimi, Türk Arap Ülkeleri İş İnsanları Derneği Genel Başkanı Fahri Kuş ve yönetimi, Girişimci İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mürüvvet Beydağ ve yönetimiyle Mersin Yetkili Otomotiv Satıcıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Baki Kışla yönetimi yer aldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Eğitim ve Kalkınma Vakfı ile Mersin Üniversitesi Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi arasında sürekli eğitim kapsamında iş dünyasının da eğitimlerden faydalanarak şirket verimliliklerini artırması adına işbirliği protokolü imzalandı.
Başkan Kızıltan, ulusal ve yerel televizyon ve radyo programlarına katılarak gündeme ilişkin değerlendirmeler yapıp sektörlerin sorun ve taleplerini dile getirdi. Kızıltan, sektörlerin çalışmalarını yakından takibini de sürdürdü. Komitelerin meclis üyeleriyle online toplantılarda bir araya gelerek sorunları ve talepleri dinledi. MTSO üye firmalarına moral ziyaretleri de devam etti. Üretim ve faaliyetleri yerinde inceleyen Kızıltan, çalışmalar hakkında bilgi alıp talepleri dinledi. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Meclis Başkanı Hamit İzol, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma filosunu güçlendirip ulaşımı rahatlatmak amacıyla aldığı çevre dostu otobüslerin ilk parti teslim törenine katıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerini de unutmadı. TOBB, Avrupa Birliği ve MTSO kaynaklarıyla hazırlanan Ramazan kolileri, pandemiden zarar gören firma çalışanlarına ve ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Dağıtıma MTSO Yönetim Kurulu üyesi Halil Kürek, Meclis Üyesi Zeyni Ceylan ve 24 Nolu Lokanta, Kafeterya ve Pastaneler Meslek Komitesi Başkanı Abdülkadir Orgun da katıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in güçlü sesi.